10-11 Aralık'ta Avrupa Birliği zirvesi yapılacak. Liderler 2020 yılının son zirvesi için bir araya gelecek. Zirvede Türkiye'nin faaliyetleri gündemde olacak. Zirve öncesi Almanya Başbakanı ve Avrupa Birliği Dönem Başkanı Angela Merkel açıklamalarda bulundu. Merkel, "Türkiye ile ilişkilerde maalesef istediğimiz gibi bir ilerleme olmadı" dedi.
Verschärfen wir deshalb nochmal die
Merkel, Oruç Reis'in Antalya Limanı'na demirlemesine de değindi. Oruç Reis gemisinin dönmesine ilişkin, "Oruç Reis'in tekrar Türk limanına dönmesi zirve öncesi iyi bir işaret" diye konuştu. Merkel, Avrupa Birliği üyesi Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimine dayanışmasını da yineledi.
Fünf Personen also.
Avrupa Birliği Komisyonu Sözcüsü Peter Stano'nun gündeminde de Türkiye vardı. Günlük basın toplantısında konuşan Stano, Liderler Zirvesi'nde Türkiye'nin faaliyetlerinin değerlendirileceğini söyledi.
The EU will
Stano, Avrupa Birliği liderleri tek bir açıklama ya da hamle üzerinden hareket etmeyecek.
Is not in line with the international law. In fact, it's contrary to the international law.
Değerlendirme sürecinde belirlenen süre zarfındaki davranışlar ve açıklamalar göz önünde bulundurulacak ifadesini kullandı.
And if the annexation goes ahead, the EU will act accordingly.